Tarih 1209 yılının Nisan ayının 20. günü gösterdiğinde Cengiz Han'ın oğlu olan Cuci'nin bir oğlu daha olmuştu. Cuci oğluna Berke adını verdi. Berke, mert, yiğit, korkusuz ve adil anlamındadır. Küçük yaştan itibaren her Moğol çocuğu gibi o da ata binmeyi, kılıç kullanmayı ve ok atmayı öğreniyordu. Babası Cuci oğlunu kılıç ve ok atmada usta yetiştirici Bengü'ye emanet etmişti. Bengü artık bir delikanlı olan ve usta bir savaşçı haline gelen Berke'nin şimdiki halinden gurur duymaktaydı. Berke'nin yeterince iyi bir savaşçı olduğuna kanaat getiren babası Cuci onu yanında savaşlara götürmekte ve her seferinde zaferlerle dönmekteydiler. Cengiz Han'dan önce oğlu Cuci ölünce Cengiz Han torunu Batu Han'a Doğu Avrupa topraklarını bırakmış ve Batu Han da bu topraklarda Altın Ordu Devleti'ni kurmuştu. Berke Han ağabeyi Batu Han'ın hem kardeşi hem de komutanlarındandı ve Altın Ordu Devleti'nin sınırları Berke Han'ın zaferleriyle genişliyordu. Berke Han Batı Kazakistan'a sefer düzenlemişti ve buradaki savaşta attan düşmüş ve kolu çıkmıştı. Sefer dönüşünde Molla Mustafa'ya rastlar. Molla Mustafa Güney Kazakistan'ın Türkmenistan şehrindendi. Molla Mustafa Berke Han'ı tanımıyordu ve onun kolunu ve yaralarını iyileştirdi. Berke Han Molla Mustafa'ya buralarda ne işi olduğunu sorar. Molla Mustafa da ben 70 yaşındayım. Bu yaşıma kadar elimden geldiğince iyi bir insan olma çabasındaydım. Ancak inancım olan İslam için hicret etmek ve başka yerlere gitmenin gereğine inandım der. Bu yaşta halinle ne hicreti diye sorar. Molla Mustafa da benim bir davam var. Bu dava için çıktım yola. Berke Han sorar ne davası diye. Adaletin ve ahlakın davası. Berke Han ve Molla Mustafa arasında samimi bir sohbet ortamı oluşmuştur. Berke Han bu samimi ihtiyardan ve anlattıklarından çok etkilenir. Berke Han'ın Müslüman oluşu. Berke Han Molla Mustafa'yı Kazan'a, devletinin başkentine davet eder. Molla'ya ben seni sevdim, benim yanımda ol isterim der ve Molla Mustafa Berke Han'ın teklifini kabul eder. Batı Kazakistan'dan başkent Kazan'a kadar uzun bir yol vardır. Yolda bolca konuşurlar. Molla Mustafa zaman zaman durup abdest alması, namaz kılması, onun namazdaki samimi duruşu Berke Han'ın çok etkiler. Her molada Berke Han sorularını Molla Mustafa'ya sorar. Molla Mustafa sabır ve tevazuyla cevaplar. Berke Han kafasındaki sorulara cevap bulmuştur artık. Ahlakın ve adaletin inancı olan İslam'a gönlünü kaptıran Berke Han, Müslüman olduğunda tarih 1240 yılını göstermektedir. Evinden bir dava uğruna ayrılan Molla Mustafa, samimi çabasıyla dünya İslam tarihini değiştirecek olan bir adamın hidayetine vesile olmuştur. Berke Han Müslüman olduğunda orduya seslenir. Bilin ve şahit olun. Ben bir Müslümanım artık. Sizden de beni seven ve takip eden yiğitlerimden isteğim benim gibi Müslüman olmanız. Bütün bir ordu Müslüman olur ve tüm ordunun önünde namaz kıldırmak için ilk defa imam olan ve namaza duran Molla Mustafa Fatiha'yı gözyaşları içinde zor tamamlar. O kadar mutlu ve şükür duyguları içindedir ki hayatındaki en huzur dolu namazı kılmıştır. Molla Mustafa Kazan'a geldiğinde Berke Han'ın ricasıyla sarayda ikamet eder. Kendisine tüm imkanlar verilir. Molla Mustafa Kazan etrafındaki Müslüman Moğollara İslam dinini anlatır. Ancak bütün Moğollar henüz Müslüman olmamıştır. Batu Han 1255 yılında öldükten sonra yerine geçen oğlu Sardak da bir yıl sonra savaşta ölünce tahta Berke Han'ın geçmesiyle her şey daha farklı olur. Berke Han Kazan'da on binleri bulan topluluğa seslenir. Bilin ki ben bir Müslümanım. Sizlerden de Müslümanlığı öğrenip İslam dinine geçmenizi istiyorum. Dünya tarihindeki aynı anda on binlerce insanın Müslümanlığa geçtiği en önemli olay Kazan'da gerçekleşmiş ve tüm Altın Ordu Devleti sınırları içindeki Moğollar Müslümanlığı seçmişlerdir. Berke Han Anadolu Selçukluların kızı Melike Hatun'la 1257 yılında evlenir. Bu evlilikle Anadolu Selçukluların kuzeydeki müttefiki olur. Berke Han'ın kuzeni Hülagü Han Bağdat'ı yerle bir eder ve oradaki binlerce Müslümanı katleder. Bu olay Berke Han'ın kulağına gelir. Berke Han'ın canı çok sıkılır. Berke Han ve Hülagü Han Savaşı. Melike Hatun sabah namazında Bağdat'ta katledilen Müslümanlara dua ederken fısıltı şeklinde duası Berke Han da duyar. Üzülme Melike Hatun, ben Berke Han, Yüce Allah da sen de şahit ol. Bu yaptıklarını Hülagü'nün yanına koymayacağım. Ondan öyle bir intikam alacağım ki dünya İslam tarihine yazılacak. Takvimler 1265 yılını gösterirken Berke Han yanına aldığı yeğeni Nogay komutasındaki 30 bin kişilik kuvvetle Kuzey Kafkasya'da Terek Nehri civarına hareket etmiştir. Aynı anda Bağdat'tan yola çıkan Hülagü komutasındaki İlhanlı ordusu 100 bin kişilik kuvvetle Altın Ordu Devleti'ni ezmeye ve yok etmeye azmetmiş ve gururla Kafkasya'ya hareket eder. Hülagü'yü Müslümanlara karşı kışkırtan aslında Hristiyan eşi Orgina Hatun'du. Hülagü onun gazına gelerek daha fazla zulüm işlemiş ve yanlış kararlar vermişti. Hülagü'nün diğer eşleri Hülagü üzerinde Origana Hatun kadar etkili değillerdi. Cesur da değillerdi. Origana pervasız ve entrikacıydı. Aslında Hülagü'den sonra tahta kendi oğlunu hazırlamaktaydı ve İlhanlılar Devleti'ni Bizans'la her zaman müttefik yapmak istiyordu. İki ordu Terek Nehri etrafında karşılaştıklarında Berke Han en iyi 3000 okçusunu tepelere yerleştirmişti bile. O okçulardan Hülagü'nün haberi yoktu henüz. Büyük bir orduya sahip olmanın verdiği özgüvenle tedbirsiz davranmanın neye mal olacağını öğrenecekti. Az sayıda ama etkili, yetenekli Altın Ordu Devleti'nin süvarileri kanatlardan saldırdı. Okçular tepelerden sağanak yağmur gibi ok yağdırmaktaydılar. İlhanlı ordusu orta kesimi ok yağmuruna maruz kalmış, kenarlara kaçıştıkça bu sefer de atlı süvarilerin saldırılarıyla iyice sıkışmıştı. Berke ve Nogay hanların kuvvetleri de İlhanlı ordusu üzerinden çekirge sürüsü geçmiş buğday tarlasına çevirmişlerdi. Hülagü ve karısı yaralı olarak canlarını zor kurtarmışlardı. Hülagü bu yenilgiden sonra üzüntüden hasta olup bir sene sonra hayatını kaybeder. Altın Ordu Devleti başkenti Kazan olarak varlığını yüzyıllarca devam ettirir. Bugün Rusya Federasyonu sınırları içinde Tataristan Cumhuriyeti varsa ve kimliğini korumuşsa bunda iki kişinin emeği inkar edilemez. Birisi İslam tarihine adını yazdıran Berke Han ve onun Müslüman olmasına vesile olan yaşlı adamı Molla Mustafa'dır. Videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.